Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sim kart pin kodu kaldırma, telefon pin kodu kaldırma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Pin kodu sim karta verilen dört haneli bir şifredir. Cihazınızı her açtığınızda hattınızı kullanabilmeniz için pin kodunuzu girmeniz gerekir. Telefonunuzun bilginiz dışında başkaları tarafından kullanılmasına engel olur. Hattınız ile birlikte verilen pin kodunuzu dilerseniz telefon ayarlarınızdan değiştirebilirsiniz. Öncelikle sim kart pin kodumuzu giriyoruz. dört tane sıfır diye ayarlamıştık. Telefonumuzun sim kart pinini kaldıracağız. Bütün telefonlar için geçerli. Telefonumuzun ayarlar bölümüne gidiyoruz. Ayarlar yazan yere tıkladık. Daha sonra bağlantılar seçeneği tıkladık ve sim yöneticisi. Karşımıza gelen ekranda daha fazla sim ayarı yazan yere tıklıyoruz. Sim kart güvenliği. Sim kartı kilidimiz şu anda açık. Sim kart pinimizi girerek mavi tik olan yeri kapatacağız. Veya sim kart pininizi değiştirebilirsiniz de. Sim kartı kilitli tıkladık. Belirlediğimiz dört haneli pin kodumuzu giriyoruz. dört tane sıfır olarak belirlemiştik. Tamam diyoruz. Ve sim kart kilidimizi kapattık. Şimdi kontrol edelim gerçekleşmiş mi diye. Telefonumuzu kapatıyoruz. Ve sim kart pini sormadan girişimizi yaptık. Bu şekilde arkadaşlar
Sim kart pininizi kaldırabilirsiniz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.